Selamlar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Keyifler her şey yerinde yolunda mı? Valla benim keyfim yerinde çok şükür. Çok güzel bir Bad Blood reaksiyonu gerçekleştirdik ekiple beraber. Pro Wrestling Studio ekibi, diğer arkadaşlar, DNMZ, DNMZ Wrestling de oradaydı. Çok keyifli bir ortam vardı gerçekten. Onat'ın şimdiye kadar yaptığı katılım açısından en geniş çaplı reaksiyon oldu. 20 kişi vardık yani orada. Bir şey diyeyim mi size? Çok eğlendik ve bunun devamının geleceğini umuyorum. Şimdi bugün bu videoda birazcık Rock tarafına, işte SmackDown'da olabilecekler falan, o hikayelere değinmek istiyorum ama öncesinde birkaç bir şey söyleyeceğim. Güzel bir şeye denk geldim internette. Bunu da bu videonun içinde size aktarmak istiyorum. Sonra komple oraya geçeceğiz. Ama öncelikle bu videoyu eğer tam gününde izliyorsanız, yani 9 Ekim gününde izliyorsanız, bu akşam bir aksilik olmazsa saat 10 civarı, 22 civarı Bad Blood reaksiyonumuzu ben kendim tabii Reels'lar falan hazırladım ama tam izlemedim reaksiyon videosunu. Canlı yayında sizlerle beraber izleyeceğim. Reaksiyona reaksiyon yayın olmuş olacak aslına bakarsanız. İçinde bulunduğum için de çok mutluyum. Orada doğum günüm falan da kutlandı. O yüzden çok teşekkür ederim herkese. Katkısı olan herkese teşekkürler. Bunun için heyecanlanıyorum. Şimdi gelin bakalım. Şu birkaç şeye bakalım. Bad Blood 2024'te gizli detaylar diye. Şimdi bunlardan bir tanesi zaten çok ilginç. Hiçbir erkekler kemerinin, ana kemerinin diyelim, ortada olmadığı bir şovdu. Ama kadınlar kemerinin ikisi de ortadaydı. Güzel bir detaydır bence. Bunları hızlı hızlı geçiyorum. CM Punk 15 yıl sonra Hell in a Cell maçına çıktı. Daha öncesinde 4 kez çıkmıştı, evet. Returned Hell in a Cell almost exactly 50, neredeyse 15 yıl sonra Hell in a Cell'e geri döndü. En son 2009'da Undertaker'a karşı Hell in a Cell maçına çıkmıştı. Valla şunu söylemeseniz gerçekten şu detayı geçen de açıklanmasa falan böyle bir şey unutmuştum yani. Ama tabii 2009'dan 2014'e kadar bir kariyer var WWE'de, ondan sonra yoktu. Bu da çok ilginç. Rock Bad Blood'da, gerçi Bad Blood birkaç kere yapıldı, 3 kere yapıldı, bu dördüncüsü oldu. Bad Blood 97'de göründü, işte Rocky Maivia olarak. Ondan sonra yoktu. Bad Blood'da görünmedi. Kliq üyelerinden birinin main event'te olmadığı ilk Bad Blood oldu. Shawn Michaels, Triple H falan. Shawn Michaels ilk Bad Blood'da vardı. Diğer ikisinde de Triple H vardı. Zaten bir tanesini beraberlerdi. Aynen.
Drew McIntyre continues Hell in a Cell losing streak. Bak bunu bilmiyordum mesela. Drew McIntyre'ın Hell in a Cell kayıp şey vardı. Bak Bobby Lashley'e karşı yapmıştı, evet. Hell in a Cell. Randy Orton, Bobby Lashley. Ciddi bir yenilgi, mağlubiyet serisi var Drew McIntyre'ın. Bu da çok ilginçti. Ama şimdi artık geçelim olayımıza. Şimdi arkadaşlar, Rock geri döndü. Bu zaten beklenen bir şeydi, değil mi? Rock'ın geri dönüşü beklenen bir şeydi. Ben de bekliyordum. Sizler de bekliyordunuz. Bad Blood'da zaten olası bir return ne olur mu olur falan diye. Olmama ihtimali de vardı. Çünkü önümüzde ya War Games'e bağlanacak bir süreç olacaktı. Ya War Games'te dönecekti ya da şimdiden dönüp ufak ufak War Games'e hazırlık yapılacaktı. Nedeni de şu. War Games, Survivor Series War Games'e döndüğünden beri birazcık şu Bloodline olayları üzerinden işleniyor. Yani farkındaysanız son iki War Games ki iki War Games'e döndü zaten iki, bu üçüncüsü olacak. Hep böyle işte Bloodline draması üzerinden. Şimdi tam olarak bunun içindeyiz. Solo Sikoa kendi Bloodline'ını kurdu. Kendini şef ilan etti. En sonunda Roman Reigns de geldi. Dedi baba öyle bir şey yok. İşte dayak attı. En sonunda dayak yedi. Sonra geri döndü. Cody ile ne olursa olsun şu hani mevcut Bloodline, sahte Bloodline diyeyim ona hadi. Sahte Bloodline'ın işte lideri Solo Sikoa ve onun enforcer'ı ki kendisi Roman'ın enforcer'ıydı Solo zamanında. Solo'nun enforcer'ı da Jacob Fatu. Cody ile beraber takım olup onlara karşı mücadele ettiler. <coughs> Jimmy'nin de geri dönüp etraftaki işte iti köpeği oradan uzaklaştırıp Roman'ın Solo Sikoa'nın dikkatini dağıtarak Roman'ın kazanmasını sağladığı bir maç oldu Bad Blood'da. Ve hemen akabinde Cody Rhodes'a saldırı gerçekleşti Bloodline tarafından. Jimmy ve Roman da Cody'yi ulan acaba kurtaracak mı falan derken gerçekten de kurtardığını gördük. Şimdi şu an bu noktada diyebilirsiniz ki işte Roman, Cody, Jimmy işte Bad Blood'dan sonra işte mücadele edecekler Bloodline'a bilmem ne falan filan. Ve bu şekilde de benim en istemeyeceğim şeylerden bir tanesi olup Cody'nin kemeri kilitlenecek abi. Farkındaysanız Cody kemer maçına falan çıkmadı. Ve böyle devam ederse çıkmayacak gibi duruyor. Crown Jewel'da da bir kemer maçı yok ortada. İşte yeni bir kemer çıkardılar, onu alacak. Güya ya da işte Günther alacak, kim alacaksa ki Günther tarafında birazcık Goldberg riski var. Cody tarafında da Kevin Owens riski oldu şimdi. Bak en show bitti. İşte Rock geldi. Bad Blood'da biraz karıştı ortam. Geldi böyle işte durdu. Kaşını kaldırdı. 1, 2, 3 yaptı. Şunu yaptı. Boyun kesmeyi hareketi ki bunu yapmıştı daha önce. Yaptı ve gitti. Bu nedir abi? Bu kime gözdağı? Bu zamanında söylediği gibi giderken Cody sana geldim deyip Cody'ye mi gidecek? Ben Cody olacağını düşünmüyorum burada. Cody en olmaması gereken zaman şu an. Bizim asıl olayımız WrestleMania'da kim ne derse desin.
Rock Cody değil. Rock'la Cody bir maç yapacaksa bunu mesela bir Royal Rumble'da falan yapabilirsiniz. Mevcut şampiyon olarak Cody zaten yoluna devam edecek. Cody Rumble maçında olacağını düşünmüyorum. 2 yılın Rumble kazananı zaten son 2 yılın. O zaman Rock'la Cody'yi siz hani bir sahnede silah gösterilirse o patlar muhabbeti var ya. Rock ben dedi ki giderken kemer sende olsun olmasın sana geleceğim dedi. Burada mesela Rock'la Cody'yi aradan çıkaracaksanız eğer, çünkü yani şunu varsayıyorum, WrestleMania'da Rock'la Roman izleyeceğiz biz. Bunu varsayıyorum. O zaman Rock'la Cody'yi aradan çıkaracaksın. Bunu da Rumble'da belki yapacaksın. War Games'te Rock'ın olabileceğini, Rock'ın içinde olacağı ya da Rock'ın etrafında olacağı bir maç göreceğiz. Kesin. Ve bunun akabinde zaten bir boşluk var. Rumble, Royal Rumble'da ben olsam WWE yerine Rock'la Cody maçını yapar, o işi bitiririm. Ondan sonra asıl olaya, asıl büyük asıl balinaya geçerim yani. Rock Roman'a geçerim. Şu an böyle gitme ihtimali daha yüksek. Neden? Çünkü Cody Rhodes'a Bad Blood yayını bittikten sonra çekimlerde bitti. Arka alanda, arka alanda değil bu arada şey yani direkt parking lot'ta yani parkta, otoparkta Kevin Owens artık dayanamadı ve Cody'ye saldırdı. Çünkü gördü ki Kevin Owens baktı oğlum bu iyice Bloodline, orijinal Bloodline'a yakınlaşıyor. Jimmy döndü, Jimmy ile Roman sarıldı, orijinal Bloodline, Rock geldi falan derken Kevin dedi ki aha baba bu iyice bizden koptu, bu bizden değil artık dedi. Saldırdı. Zaten bu bekleniyordu. Cody Rhodes'a saldırdı. Şimdi SmackDown'u beklememiz gerekiyor bunun için neler olacak diye. Bu SmackDown'a kadar geçerliliği olan bir videodur büyük ihtimalle. Ondan sonra artık bazı şeyler şekillenmeye, hani yollar buraya mı gideceğiz, buraya mı gideceğiz, böyle mi gideceğiz diye artık önümüzü görmeye başlayacağız. O şey sis perdesi ufak ufak kalkmaya başlayacak. Benim tahminim Cody Rhodes, Kevin Owens mevzusu varken Cody Rhodes'un biraz da olsun şu Bloodline olaylarından sıyrılması. Ve en çok isteyeceğim de bu olur. Çünkü öyle olursa Cody Rhodes en azından kemer koruma maçlarına çıkabilir. Kemer feudlarına girebilir. Bu tarafta kalırsa işler değişir. Şimdi Crown Jewel çok ekstra bir şey olduğu için hani Günther'le bir feud'a falan gireceği yok Cody Rhodes'un. O şey olacak yani. Hani Randy ile Günther bir kere maç yaptılar ve gitti ya. Onun gibi bir şey olacak. Maç yapacaklar. Birinden biri o Crown Jewel kemerini alacak, bitecek. Onu unutun. Kevin Owens da feud'a girecek bir heel Kevin Owens da çünkü yoksa maç yaptılar zaten. <coughs> Cody Rhodes şu an her şeyi rahatlatır.
Bloodline olaylarının, Samoa olaylarının içinde kalırsa oralarda harbi Samoa'ların arasında Eminem gibi, Slim Shady, ye ye, Afro-Amerikalı rapçilerin arasında Eminem gibi kalacak yani. İyice böyle olacak. Ben olsam onu oradan alırım. Rock Roman'a yürürüm. Bunun için de önce War Games lazım. War Games'te biz arkadaşlar büyük ihtimalle Samoa savaşı izleyeceğiz. Bloodline savaşı izleyeceğiz. Gerçek orijinal Bloodline mevcut Bloodline'a karşı biz bunları izleyeceğiz. Ve burada da devreye Rock giriyor işte. Zaten bir tarafta Solo, işte Tama Tonga, Tanga Loa, Jacob Fatu var. Öteki tarafta şu anlık Roman ve Jimmy var sadece. Oranın da tamamlanması, bu işin 4'e 4'e dönmesi lazım. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Gördünüz mü şeyi? Sami Zayn Günther'i yenemedi. Sami Zayn bir kere daha maç hakkı elde edebileceğini zannetmiyorum ben Günther'e karşı. İstedi, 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 aldı, kaybetti. Şimdi ne olacak biliyor musunuz? Öteki tarafta ne var? Jey Uso. Yeni Intercontinental şampiyonu. Çiçeği burnunda da oldu. Bron Breakker tam böyle ona işte face turn yaptı bir hafta. Ertesi gün saldırdı. <coughs> Ertesi hafta saldırdı. Bad Blood'dan sonraki Raw'da Bron Breakker saldırdı ve kemeri kaldırdı. Bu demek oluyor ki Jey Uso'nun kemer süreci çok fazla uzun olmayacak. Benim öngörüm bu. Ve olmazsa ne olacak? Kaderinden kaçamazsın Jey. Sen bu tarafın adamısın. Sen buranın adamısın. Sen bu olayların, bu hikayenin en önemli adamlarından birisin. Bloodline hikayesinin. Neden mi? Çünkü Roman Reigns'in başından beri yanında sen vardın. İlk rakibiydin. Bak, Roman Reigns kemeri kazandı. Head of the table, Tribal Chief bu noktalara gelirken dönüşümünde, heel turn'ünde ilk rakibi Main Event Jey Uso. Ondan sonra rakibi geç. Siz Bloodline oldunuz. Dost oldunuz, devam ettiniz yolunuza ve yıllarca gerek aynı tarafta oldunuz, gerek karşı tarafta oldunuz ama bu olayların içindeydin sen. Jimmy'nin bulunduğu konumdan daha önemli bir konumun vardı senin. Right hand man'din. Belki de veliahtın. Sonra Solo Sikoa geldi, işler değişti. O yüzden Jey Uso bir şekilde Bloodline olaylarına dahil olmak zorunda Jimmy'de dönmüşken. Ve o şey yani. Ya sen belki de onu şey istiyorsun. Main event Jey Uso gitsin, Intercontinental şampiyon olsun, yoluna devam etsin falan. Ne olacak biliyor musun? Kaderinden kaçamayacak dediğim gibi. Çekecek bu taraf. Samoa kökleri onu böyle diye alıp çekecek bu tarafa. Ve Jey Uso, Jimmy, Roman 3 olacaklar. Peki bize bir 4 lazım. Sami Zayn'den bahsetmiştim. Orijinal Bloodline, Roman, Jimmy, Jey. Tamam.
Sonradan oraya işte Solo Sikoa'dır, Sami'dir bunlar falan katılıyorlar. Solo şu an rakip. Ve Sami Zayn'in de bir şekilde buralara dahil olması gerekecek. Ve bu hikayeleri bak bu gidişatı iyi işlerseniz, dramayı iyi verirseniz, işte bazen işte hüzünlü bir şekilde olur, mecbur kalırlar bu tarafa yardım etmeye falan. Bunu iyi yansıtırsanız sinema gibi tadından yenmeyecek bir şey izleyeceğiz. Peki Rock ne olacak? Gelin size göstereyim. Seyirci çekimi. Rock'ın geldiği an. Bakın ne diyor Solo. Bak.
What a night for real.
Bak Solo diyor ki "Part of the plan" diyor.
The plan.
Planın bir parçası. Bunu soru olarak mı soruyor? Çünkü Amerika'da şöyledir. Part of the plan. Mesela soru bu ses tonunu değiştirerek bunu soru olarak da sorabiliyorsun. Sen oraya gittin gibi, anladın mı? <laughs> Sen oraya gittin. Sen oraya gittin. Bunun gibi.
The plan.
Bir kere daha dinleyelim. Part of the plan diyor. Şimdi diyor ki planın bir parçası diyor. Başından beri ne diyoruz biz burada? Yarın öbür gün mevcut Bloodline'a, Solo'nun Bloodline'ına Rock döndüğü zaman onların lideri olabilir. Belki de bu işlerin hepsinin arkasında o vardır dedik. Bunların hepsinin arkasında o vardır bende gitti. Ama ne oluyor? Rock geldiği zaman Roman'a bakıyor, Cody'ye bakıyor. Ulan Roman, sen dalga mı geçiyorsun benimle? Sen benim kuzenimsin. Bu adam bizim düşmanımız. Biz bu adamlara karşı mücadele etmedik mi WrestleMania'nın ilk gecesi? Yenmedik mi biz bunları? İkinci gecesi bu adam seni yendi. Samoa'dan aldı, senin Bloodline'dan, bizim ailemizden WWE kemerini aldı bu adam seni yenerek. Sen nasıl bununla aynı tarafta olursun? Bu şekilde Roman'la asıl mevzu başlar. Cody ile ne olur? Hani orada geldi baktı ya buradan. Hangisine bakıyor falan bilemedi gitti. Şu an bu videoyu çekmemin sebebi çünkü. Ne olacak diye. Cody Rhodes'a bakıyor. Zaten dedi sen benim düşmanımsın. Ben zaten sana gelirim. Ama asıl olay Cody değil. Hedefi çevirip Roman'dır. İşte arkadaşlar. Şu an hikaye öyle bir noktaya geldi ki Rock gerçekten Roman'ı hedef alabilir. Rock burada bir taraf seçip, çünkü mantıksız. Cody benim düşmanım. Roman benim dostum, benim kankam, kanım ama düşmanımla beraber. İşte burada ne olacak? Rock Solo'ların tarafında bulunacak. Benim öngörüm bu yönde ve War Games için orada mesela War Games'i gerçekten güreşecekse, ki bence güreşmesi gerekiyor Rock'ın, çünkü War Games maçı öyle şey bir maç değil. Gider kafesten sonuncu gelir. Anladın mı? Sonuncu olarak gelir kafesten.
Daha az efor sarf eder. Zaten mevzu aksiyon falan dönerken daha az efor sarf eder. Bence çok mantıklı. Bak, tag team maçı için de aynısını söylemişim WrestleMania'nın ilk gecesi için. Bayağı da iyi performans verdi. Bu sefer War Games maçında o kadar aksiyona girmesine de gerek yok. Diğer aksiyonlar dönerken arada önemli işler yapar. Bence güreşmesi gerekiyor. Ve böylece ne olur War Games arkadaşlar? Bak, Cody'yi dışarıda tutuyorum. Cody, Kevin Owens falan oralarla ilgilensin. Randy Orton falan belki. Ve bunu yapsın. Ha, bir yerden sonra belki bir Rumble'da hadi biz bir söz vermiştik Rock Cody diye, onu yapabilirsin. Ama olmayabilir. Bak, bunu aradan komple çıkarırsın. Ben olsam öyle yaparım şu anlık. Rock Roman'a giderim. Bir tarafta Cody var. Onu unutun. War Games kadrosunu çiziyorum size. Orijinal Bloodline. Roman. Ha, bu arada bir dakika. Paul Heyman da döner abi. Böyle bir şey, böyle bir durumda Paul Heyman da dönecek zaten. Roman, Jimmy, Jey, Sami. Bu dörtlüyü al koy. Diğer taraf. Rock'ı yaz. Rock da güreşsin. Rock, Solo, Jacob. Oraya bir de Tama Tonga'yı falan eklersin. Tamam işte. Bence ekle bunu. Ha, illa 5'e 5 yapacaksın, Tonga Loa da gelsin falan dersen. Öteki tarafa kim gelecek? İşte yeni bir üye falan mı? Ben olsam yapmam. 4'e 4 koyun. Kapışsınlar. Bir taraf Roman, bir taraf Rock. Böyle bir War Games maçı yapın. Ondan sonra buradan da WrestleMania'ya yürüyün abi. Bak, çok güzel hikayeler var. Çok güzel şeyler çıkar. Hatta Kevin Owens'ın Cody'ye saldırması bile hayra alamet olabilecek bir şey. Çünkü Cody buralarda kaldığı sürece Rock rakibi olmadıkça kemer maçına falan da giremeyecek yani. Ha, belki işte Roman falan. Cody'yi şu anlık dışarıda tutun. Ondan sonra eklersiniz yine. Ben böyle bir şeyin olmasını öngörüyorum. Olursa keyiflenirim. Hoşuma da gider. Ama göreceğiz bakalım. Rock part of the plan. Planın bir parçası mı acaba Solo'nun dediği gibi? Göreceğiz arkadaşlar. Sizin de bütün fikirlerinizi merakla bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Müthiş bir yolda gidiyoruz. Bu yolculukta benimle olduğunuz için teşekkürler.